Yani Kul huvallahu ahad, Allahu samed, bak inna altayna kel kevser. Sübhaneke enhar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü
Oha, oha, oha. Arka koltukta sakso. Benimki ben, seninkisi Daihatsu. Ne oluyor lan? Sama
Anahtar istemiyor, bir şey istemiyor.
Anahtar parası kadar basıyorsun zaten buna. Gri çıkarsa başını alıyorsun.
O fabrikada dikiş dikmesine hiç gerek yok. Evet, oğlun artık başardı anne. Ben başardım. Bu yüzden şimdiye
Evet! Evet! Ananı sikeyim be! Ananı sikeyim be! Ananı sikeyim! Ananı! Koş! Ananı sikeyim! Amına koyduk ananı paranın başı gelmedi bu sefer. Benim başım gitti. Kaç para? Ananı sikeyim! Yok, daha yapmadım bir şey ona. Tamam dur bir dakika. Arda sakın kapama. Siraç izliyor musun?
İzliyorum.
Dur dur bir dakika dur.
Kaç dolar oğlum lan o kutu, ben de alacağım onu.
Kanka 2 dolar. Hadi.
Oha amına koyayım, çok pahalı.
Hadi. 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 Hadi bu sefer başı geldi. Neyse.
Ben size bir şey yazdım da bana cevap vereceksiniz. Adam akıllı bana cevap vereceksiniz. Ha cevap vermiyor musunuz? O zaman bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesine. Ananızı sikerim sizin. Hepinizin.
Oha, oha, oha. Arka koltukta sakso. Benimki ben, seninkisi Daihatsu. Ne oluyor lan? Sama Cem araba.